Deniz Temiz Turmepa Derneği filosuna yeni bir deniz süpürgesi katıldı. Süpürge İstanbul Boğazı'nın temizliğinde kullanılacak.
Rahmi Koç ve Ali Ağaoğlu'nun kurdelasını kestiği yeni bir deniz süpürgesi. Denizlerin temizliğinde kullanılacak olan bu tekne TURMEPA Derneği filosuna katıldı.
Sektörümüz biliyorsunuz bu konuda maalesef biraz ön yargılıdır. İşte şehirleri betonlaştırıyor, doğayı betonlaştıran bir sektör olarak hep görünür. Tasarladığımız binalarda enerjiyi neredeyse koklayarak kullanan binalar tasarlıyoruz. Çevreye duyarlı, LEED sertifikası olan binalar yapıyoruz.
350 bin lira değerindeki tekneyi Deniz Temiz TURMEPA Derneği'ne Ali Ağaoğlu bağışladı. Bu derneğin 6. deniz süpürgesi.
TURMEPA yanlış anlaşılıyor. Bizi çöpçü zannediyorlar. Denizler kirlensin, siz gelin temizleyin. Halbuki bizim gayemiz bir bilinçlik aşılamak, bir kıvılcım çakmak.
TURMEPA Derneği'nin yeni deniz süpürgesi İstanbul Boğazı'nı temizleme çalışmalarında görev alacak. 1994 yılında kurulan Deniz Temiz TURMEPA Derneği kurulduğundan bu yana 13 yılda 14 milyon litre atık su ile yaklaşık 140 bin torba katı atığın denize karışmasını önledi.
İstanbul Caddebostan.